Kültürsüz ve sanatsız bir şehir inşa edemez. Dolayısıyla başkanımızı tebrik ediyorum. Söylenecek çok söz var. Şehir kültürsüz olmaz, sanatsız olmaz. Bu duygu ve düşüncelerle emeği geçen herkese burada takdirlerimi, teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Sanatsal faaliyetimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu tür faaliyetlere çok önem veren, hakikaten bu konularda merkez olma yolunda önemli yol kat eden bir belediyeyiz. Sanatsal faaliyetlerimizin bir örneğini daha sizlerle beraber açmanın mutluluğunu yaşayacağız. Ben bir kez daha katılımınızdan dolayı hepinize teşekkürlerimi sunuyorum ve sergimizin hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.